Türkiye'nin yeni nesil yatırım platformu Gedik Trader sunar.
Hisse Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben Açıl Sezen, Üzeyir Doğan'la birlikte hisse senedi piyasasında öne çıkan gelişmeleri değerlendirip yorumlamaya çalışacağız. Üzeyir, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dün akşam Fed'i gördük. Sabırlıdan sabırlı, güvercinden güvercin bir Fed. Dolayısıyla aslında piyasa açısından bakıldığında beklentilerin de ötesine geçen bir yumuşaklık, piyasa dostu yaklaşımın dozunu biraz daha artırmış bir Fed'den bahsediyoruz. Dolayısıyla aslında genel olarak tüm dünyada risk iştahını artıran açıklamalar. Biz de hisse senedi bacağında bir miktar daha bunun etkisini görüyor gibi duruyoruz. Her ne kadar kur tarafında aynısını görmüyor olsak da.
Evet, aslında piyasalar seviniyor ama ben açıkçası çok fazla sevinmemek gerektiğini düşünen taraftayım. Yani şu anda bakıyoruz hani işte FED işte faiz arttırmayacak, tamam. Bilanço küçültme hızında yavaşlamaya gidecek, tamam. Ama gerekçesi ne? Gerekçesi şu, işler istendiği gibi gitmiyor. Büyüme yok. Beklenenden daha fazla bir büyüme yavaşlaması söz konusu olacak. Sene başında ne diyorduk? İşte Amerika örneğin 3,5 değil de 3,3 büyür diyorduk. 3,2'ye çeviriyorduk. 3'e yaklaştırdık. Şimdi 2,8'e, hatta bazı raporlarda %2,5'a yakın büyümelerden bahsetmeye başladık. Yani işler iyi gitmiyor. Global ekonomi açısından da öyle. Büyüme tahminleri gitgide aşağı yönlü revize edilmeye başlıyor. Ve bunun neticesinde de Fed diyor ki artık bu sene tamam faiz arttırmayacağım. Hatta bilanço küçültmeyi de yavaşlatabilirim ve bir süre sonra durdurabilirim. Yeter ki daha fazla büyümeden ivme kaybetmeyelim. Bunu değerlendirirken dikkat etmek lazım. Çünkü biz hep yakın döneme bakıyoruz ve yakın dönem algımız şu. Faizler indirilmeye başlayınca piyasalar toparlar. Faizler artmaya başladığında piyasalar kötü olur. Ama bu maalesef 2008 krizi sonrası algı. Yani biz piyasada miyobik bakış açısı var deriz. Uzun vadeyi görmeyiz ama 2008 sonrası olan şu. 2008'de çok büyük bir kriz yaşadık. Piyasalar tam anlamıyla dibi gördü ve dipten kaldırmak için piyasayı bu faiz indirimleri ve genişleme süreçleri geldi. Bu da piyasalara destek oldu. Ama şu aşamada daha fazla küçülmeyelim, yani büyüme daha fazla ivme kaybetmesin, dünya ekonomisi işte belli bölgede resesyon olmasın korkusuyla şu anda hamle yapıyoruz. Bu şuna benziyor. Örneğin ekonomide işler yavaş gidiyor. Belli bir dinamik oturmuşsunuz, dipleri görmüşsünüz ve niyetiniz sektörleri ve ekonomiyi canlandırmak ve onlar adına teşvik veriyorsunuz. Siz teşvik verdikçe sektör canlanıyor ve iyiye gidiyor. Bu pozitif taraf. Ama diğer taraftan işler kötüye gittiği bir dönemdesiniz. Sektörler daralma eşiğine gitmiş, iyice daralıyor. Siz sektörler daralmasın diye, daha fazla daralmasın diye bazı teşvikler vererek o daralmayı sınırlamaya çalışıyorsunuz. Şimdi böyle bir durumda bu sektörlere teşvik veriliyor, işte daralma daha az olacak diye bu sektörü alır mısınız?
Uzun vade için almayı düşünmezsiniz. Aynı durum dünya ekonomisi için de geçerli. Yani şu anda işler kötüye gidiyor. Bu kötüye gidişi durdurma adına bazı hamleler yapılıyor ve maalesef bu kötü. Yani biz dediğim gibi sadece 2008 sonrası algıyı yaşadığımız için şu anda böyle değerlendiriyoruz ama örneğin 2008 öncesine bak. Yani faizlerin arttığı dönem, faizlerin zirve yaptığı dönem ama borsaların da zirve yaptığı ve çok da pozitif bir dönemdi 2008 öncesi dönem tüm dünya açısından. Sebep neydi? O dönemde büyüme vardı. Büyüme kuvvetliydi. Eğer şu anda yine büyüme olsaydı yine faizler artıyor olacaktı ama yine piyasalar buna sevinebiliyor olacaktı. Ama şu anda ciddi bir büyüme endişesi var. Bu da beni korkutuyor açıkçası. Bugün sevinebilir piyasalar ama totalde büyümenin ivme kaybediyor olması küresel hisse senedi piyasaları açısından ciddi manada negatif. Bunu gözden kaçırmamak gerekir diye düşünüyorum.
Peki gelelim hemen sorulara. Hisse senedi piyasasından gelen sorular var. Kalkınma Bankası soruyorlar. Kalkınma Bankası o son piyasa hareketlerinden sonra endekslerinde içine dahil ediliyor.
Evet.
Bu otomasyon değişsin diyoruz, değişmiyor bir türlü.
Yani ben de dün salı gün daha doğrusu ana haberde değişiklikler olduğunda Ali abiyle yayında bundan bahsetmiştim. Yani geçtiğimiz dönem hatırlanacak olursa BIST 100'e giren hisseler vardı. 4 hisse girmişti. 3 tanesi brüt takas alınmıştı aynı günde. Yani aynı dönemde. Şimdi BIST 50'ye giren 4 tane şirket var. Hisse grafiklerini tek tek açsak yani kabus.
Hepsi aynı.
BIST 100'e giren şirketlere bakıyorsunuz. Hisse fiyatları kabus. Yani bu şirketler büyüdüğü, geliştiği, işte likidite arttığı için değil. Yani artık spekülasyonun ötesinde inanılmaz fiyat hareketleri olduğu için buralara geliyor. Burada ama Borsa İstanbul'un şu çerçevede yapabileceği bir şey yok. Şu anda kriterler bu. Ama bu kriterleri değiştirmek ellerinde.
Değiştirseydin.
Bununla ilgili bir çalışma başlatırlar diye umuyorum ben de.
Olmuştu aslında. Endekse giriş kriterlerinde bir değişiklik yaratılmıştı. O ama şu an itibariyle bunları engellemiyor gördüğümüz kadarıyla.
Evet. Yani burada şu da önemli. Yani
Bayağı spekülatif, hatta diyebilirsin ki manipülatif o hisselerde var.
manipülatif. Aynen yani.
Yani spekülatifte sorun yok da manipülatif yani.
Aynen. Ve maalesef çıkan hisselere bakıyorsunuz. Türkiye'de aslında şirket olarak da evet Enka çıkıyor.
Anadolu Cam çıkıyor, yerine giren hisselere bak.
Yerine giren hisselere bak. Yani şimdi orada gerçekten bir yanlış var. Yani bu yanlıştan dönülmesi lazım. Bir düzenleme yapılması. Neden bu yanlış? İkincisi, bir şirketin BIST 100 içinde ya da dışında olması ne fark eder diyebilirsiniz. İkisi de aynı piyasa koşullarında ana pazarda işlem görüyor diyebilirsiniz ama öyle değil. Yatırımcı tarafında bir algı var. Yatırımcı diyor ki Borsa İstanbul'da çok sayıda spekülatif hisse var. Ben bu spekülatif hisselerden uzak durup ne yapayım? BIST 30'da işlem yapayım, BIST 50'de işlem yapayım, BIST 100'de işlem yapayım. Ama maalesef artık ben BIST 100 listesini açtığımda yani bu mu diyorum ve maalesef üzülüyorum.
Bunları görüyor.
Yani bunu yatırımcı da bu algıyla geldiğinde ciddi manada sıkıntı yaşayabiliyor. Mutlaka orada bir gözden geçirme gerekiyor bana kalırsa.
Kalkınma için söyleyeceğim bir şey yok anladığım kadarıyla.
Bir düzenleme. Yani dün de yine benzer hareketleri gördük. Yani oradaki fiyatları değerle, değerlemeyle, beklentiyle vesaire izah edebilmek, açıklamak mümkün değil. Bana kalırsa yatırımcı da burada mümkün olduğu kadar temkinli olsun derim.
Petkim.
Yani burada geçtiğimiz süreçteki hareketleri biliyorsun. Yani temettünün ödenmemesi, bedelsiz sermaye artırımı yapılmış olması. İşte yatırım bu Star Rafinerisi'ne olan ödemenin Mart 2020'ye ötelenmiş olması bir miktar orada Hani bu likit pozisyon neden kuvvetlendiriliyor diye bir algı oluştu. Gerçi şu anda hani genel itibariyle baktığımızda bu düzenleme, hani Star Rafinerisi normalde Petkim'e nakit akımı sağlamaya başlayacaktı. Nakit akımı sağlamaması o nedenle belki bu borç ötelendi, bilmiyoruz ama bir de bir yatırım hikayesi var. Petkim orada nerede duracak belli değil. Şu anda fizibilite çalışması yapılıyor bildiğim kadarıyla. Petkim'in arazisi içerisinde yapılacak olan o ikinci petrokimya yatırımı. Burada ortaklık olacak mı olmayacak mı, ne payı olacak ya da Star Rafinerisi'nde olduğu gibi başta olmayıp sona doğru mu katılacak? Yani bu süreç bilinmediği için biraz baskı olduğunu söylemek mümkün. Ama orta uzun vade için ideal alım seviyelerine yaklaşıldığını düşünüyorum. Diğer tarafta alternatifi Tüpraş'ta oldukça yüksek seviyelere çıktı ve artık bana kalırsa o karlılıktaki artış beklentisi, zaten faaliyet tarafında iyi bir kar artışı vardı. Net kar belki bunu tam anlamıyla destekleyemedi. Yani o tarafa hepsi yansımadı. Oradaki geçişkenliği de göz önünde bulundurduğumuzda, yani tamamının net kâra ve öz varlık kârına yansıdığını kastettiğimizde dahi bana kalırsa olması gereken seviyelere yaklaştı. O nedenle belki ilerleyen dönemde bir Tüpraş Petkim değişimi gündeme gelebilir. Bu da bir miktar Petkim hareket katabilir. Ben artık diplere yakın olduğumuz kanaatindeyim o tarafta.
Peki diğer sorularla devam edelim. Türk Telekom sorusu var.
Yani Türk Telekom bu ortaklık süreciyle ilgili gelişmeleri belki beklemek lazım. Seçimden önce bu dondurulmuştu. Seçimden sonra bu tekrar gündeme gelir kanaatindeyim. Orta uzun vade için ben hala potansiyelin kuvvetli olduğu kanaatindeyim ki son dönemde yaşadığı yükselişe rağmen eğer seçimden sonra bu satış süreci bankaların elindeki payların yeni bir işte hazinenin lisans uzatımı vesaire gibi süreç olacak olursa bu hisseye pozitif yansıyabilir. Orta uzun vade için hala cazip seviyelerde olduğunu düşünüyorum.
Alarko.
Alarko'da son çeyrek bilançoda, daha doğrusu 3. çeyrek ve 4. çeyrek bilançosunda öz kaynağıyla değerlediği yatırımdan gelen kur zararı ve kur karının ciddi manada etkili olduğunu gördük. Burada beklenen bir şeydi zaten. O nedenle sürpriz olarak görmemek lazım. Çünkü Alarko'nun iştirak öz kaynak yöntemiyle değerlediği yatırımında ciddi manada bir döviz yükümlülüğü vardı. Bu döviz yükümlülüğü 3. çeyrekte çok ciddi bir zarara yol açmıştı. 4. çeyrekte de kurun geri gelmesiyle birlikte o zararın bir kısmı geri alındı. 4. çeyrek özelinde bilanço olumlu ama dediğim gibi bu sürpriz değildi. O nedenle ekstra bir şey yok. Yani endeksle beraber hareket ettiğini söylemek mümkün şu aşamada.
Devam edelim. Gözde girişim sormuş bir takipçimiz.
Yani burada zaman zaman işte iştirak satışları vesairesi gündeme geliyor. En sonunda Kuyaş'la ilgili süreç vardı. Kuyaş değil pardon.
Kuyaş.
Kuyaş'la ilgiliydi.
Kuyaş.
Orayla ilgili satış süreci vardı. O tam netleşmedi bildiğim kadarıyla satış fiyat vesaire süreci ama oradaki beklentiler hala devam ediyor ve oradaki iştirak satışlarına bağlı dalgalanma görebiliriz. Yani girişim sermayelerinin genel özelliği şudur.
Yani bir hisseye girdikleri dönem ve çıktıkları dönem. Yani burada ikisi arasında çok fazla bir şey beklememek lazım. Zaman zaman böyle iştirak satışlar haberleri geldiğinde bu hisselere elbette ciddi manada pozitif yansıyor. Çünkü normalde portföylerindeki şirketlerin ederinin altında işlem gören şirketler bunlar ama satış yaptıklarında ciddi bir potansiyel oluşturuyorlar. Burada da o haberlere odaklanmak lazım. Ekstra onun haricinde bir hikaye bilmiyorum.
Sasa konusunda ne düşünüyorsun? Sasa ile ilgili önemli bir gelişme vardı bugün itibariyle. Daha önce Hermes'ten almış olduğu bir kredi ile ilgili şimdi onun serbest bırakılmış olması durumu söz konusu. Daha önce askıya alınmış olan bir krediydi. Şimdi serbest bırakıldığını gördük. Etki atmasını bekler misin piyasada?
Yani şöyle, ben Sasa'da açıkçası biraz temkinli olan taraftayım. Çünkü geçtiğimiz dönemde bu yatırım teşvik belgeleri sürecinden sonra hissede ciddi bir geniş bir kanalda konsolide süreci oluşmaya başladı ve maalesef her yükseliş çok ciddi fiyat gözetmeksizin satış fırsatı olarak değerlendir. Yani grafiğe baktığınızda da bunu görürsünüz. Her yükselişten sonra fiyat gözetmeksizin neredeyse yükseliş arkasından sert satış, yükseliş arkasından sert satış, yükseliş arkasından sert satış. Hemen hemen hep tüm trendler bu şekilde alıcıyı bulduğu anda satma niyetiyle görünen bir grafik oluşturdu ve daha sonrasında da bir düşüş trendi içerisine girdi. Ben o dönem teşvik belgesi aldığı dönemdeki kurlarla şimdiki kurlar, şimdiki yatırım imkanı, ekonominin genel gidişatını vesaire göz önünde bulundurduğumuzda olası bir yatırımın vadesi belki 6-8 yıl sürebilecek şekilde planlanıyordu. Bu süreç biraz Sasa'yı zorlayabilir gibi geliyor. Eğer o yatırımla ilgili bir yabancı ortak vesaire hikayesi çıkar, böyle bir şey olur, ayrı bir hikaye ama onun haricinde bu yatırım süreci hisseyi biraz baskılayabilir kanaatindeyim. Ve buradaki uzun süredir bu satış iştahı, yani her yükseliş satışa değerlendirme iştahında bir miktar hisseyi baskılayabileceği kanaatindeyim.
Kardemir'de son dönemde yaşanan hareketler için ne söylersin diye soruyorlar. Özellikle bir aracı kurum üzerinden. Bizim öğrendiğimiz kadarıyla da bir yatırımcı hareketi.
Evet.
Onu söylemiş olayım ve sana bırakayım.
Yani orada açıkçası hareketlerin çok sağlıklı olmadığı net bir şekilde gözüküyor. Yani önceki gün hatırlanacak olursa %10'a yakın bir yükseliş gördük.
Biraz daraltırsak burayı, şu son birkaç günü görebilirsek iyi olur.
Evet. Belki şurayı saatlik yaparsak daha net bir şekilde görebiliriz onu saatliğe çevirdiğimizde.
Şu hareketler yani şunlardan bahsediyoruz. Bir saatlik, evet.
Yani şu hareket günün son 15 dakikasında olan bir hareketti. Şu da dün olan hareket. Yani bu fiyatın sağlıklı olduğunu ya da burada piyasa dinamiğinin düzgün çalıştığını söylemek mümkün değil. Yani o nedenle bir sonraki hareketin şu bar büyüklüğünde yukarı olmayacağı ya da bu bar büyüklüğünde tekrar aşağı olmayacağının bir garantisi yok. Böyle zamanlarda uzaklaşmak hisseden, tahtayı kendi haline bırakmak yatırımcı açısından en iyisi. Sonrasında hisse gidebilir mi? Evet gidebilir ama gittiği gibi de dönebilir yani.
Ya şuna bakarsan zaten ya işte bak böyle Hani kademe kademe yukarı gelip ondan sonra bir anda vurduğu için hani bu belli ki burada bir şey var. Tek yatırımcı ve dediğim gibi yani burada bir sıkıntı var.
Var yani. Yani buraya dikkat etmek lazım ve bu tarz hareketleri önden öngöremediğiniz için de mümkün olduğu kadar uzak durmak faydalı olabilir. Çünkü ne zaman bir sonraki bar ne yönde oluşacak, şuraya baktığınızda bir şey göremiyorsunuz.
Ya bir patern oluşturmuş yani arka arkaya birkaç tane yukarı sonra çok sert geliyor da.
Yani aynen şurada da gelebilir, burada da gelebilir. Yani bu ise yukarıda gidebilir, gitmez demiyorum. Yani bu şekilde tahtada hareket olduğu başladıktan sonra aşağıda gidebilir aynı şekilde, yukarıda gidebilir. Ben yön tahmini yapamam ama burada yaz tur atmaktan hiç farkı yok. Yani yaz tur attın, yazımı tura mı? Yani burada yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek? Ben açıkçası borsanın bu şekilde yaz turayla karar verilebilecek bir yer olduğunu düşünmüyorum. O nedenle uzak kalıp tahtayı kendi dinamiklerine bırakmak ve oturmasını beklemek daha sağlıklı olur kanaatindeyim.
İpek grubu hisseleri için ne söylersin diyorlar. İpek Enerji, Koza Altın, Koza Anadolu.
Ben hep söylüyorum yani orada ben mesafeli yaklaşıyorum. Orta uzun vade içinde herhangi bir önerimiz yok zaten. Kısa vadede bazen teknik alımlar vesaire söz konusu olabiliyor ama genel itibariyle ben açıkçası biraz mesafeli yaklaşma kanaatindeyim.
Kordsa.
Bizim beğendiğimiz hisselerden biri, özellikle kurun yukarı gittiği dönemlerde de ekstra pozitif performans sergilediğini görüyoruz. Yani uzun vade için değerlendirilebilecek şirketlerden biri. Son dönemde ciddi bir yükseliş yaşamıştı. Ona rağmen hala hikayesinin devam ettiği kanaatindeyim. Yani Kordsa'da geri çekilmeler ya da zirve seviyenin aşılması yeniden alım fırsatı oluşturabilir kanaatindeyim.
YouTube'dan Mustafa Bey'in Ulusoy Un sorusu var.
Yani faaliyetler açısından açıkçası hani çok ön planda tuttuğumuz ya da derinliği çok kuvvetli olduğunu düşündüğüm hisselerden biri değil. Son dönemde de yine sert fiyat hareketleri olan hisselerden biri. Biraz mesafeli yaklaşılabilir kanaatindeyim.
Karsan.
Ben otomotiv sektörü içerisindeki en zayıf şirketlerden biri faaliyet karlılığı tarafında ve yıllardır kar etmekte ciddi manada zorlanan hisselerden biri. Geçmiş dönemde, geçtiğimiz yıl bu baba yiğitler sürecinde biraz böyle heyecan yaratır gibi oldu. Ama sonrasında başka bir şirketin, grup şirketlerinden birinin o sürecin içinde olacağının anlaşılmasıyla birlikte ekstra tekrar satışları gördük. Yani zaten otomotiv sektörünün mevcut durumu söz konusu. O pazarda 1 milyon satıştan 450-500 bin satışa düşüş beklentisi var. Böyle bir konjektürde geçmiş dönemde 1 milyon satışın olduğu dönemde pazarda hani çok etkin bir finansal sonuç açıklayan bir şirketin bu dönemde biraz daha zorlanması beklenebilir kanaatindeyim. Mesafeliyim açıkçası.
Erdemir'in yatırımı için ne söylersin?
Yani yatırımla ilgili açıkçası dün bir projeksiyon görmedim. Yani açıkçası dün piyasaya çok bakabilme fırsatım da olmadı. Bir eğitimdeydim.
Artıdaydı Erdemir.
Ama şöyle söyleyeyim. Yatırımla ilgili bir projeksiyon görmek lazım. Evet, görmek lazım. İkincisi 1 milyar dolarlık bir yatırım küçük bir yatırım değil. Bunun yatırım dönemi hisseyi hırpalayabilir. Yani geçmişte de biliyoruz. Örneğin Kardemir'in yatırım yaptığı dönemi biliyoruz.
Petkim, Tüpraş.
Kardemir'in yani yatırım dediğin zaman bir şirketlerin nakit akımının zayıflaması demek.
Temettü vermemesi demek, karlılığın düşmesi demek. Yani o nedenle Brisa vesaire aslında büyük yatırım yapan şirketlerin birçoğuna bak, hepsinde aynı dönemi görüyorsun. O nedenle ben yatırımın başlangıcı evresinde hissede bulunmamayı, alternatifleri tercih etmeyi düşünüyorum. Burada şöyle bir durum da var. Aslında Kardemir'de çok şu son dönemdeki hareketler çok sert ama Erdemir'e, İsdemir'e göre biraz daha geride kaldı. İkincisi de Kardemir yatırımlarının büyük bir çoğunluğunu 2018 sonu itibariyle tamamladı. Şimdi yatırımlarını tamamlamış bir şirket bir tarafta, yatırımlarına yeni başlamış bir şirket bir tarafta olacak. Ama mutlaka şu spekülatif hareketlerin orada durması lazım. O durmadan bir şey söylemek çok mümkün değil açıkçası.
Devam edelim. Gentaş takip ettiğin hisselerden biri mi?
Yani takip ettiğimiz hisselerden biri. Genel olarak hani sektörle uyumlu hareket ettiğini söyleyebiliriz. Yani sektördeki geri çekilmeler bu tarafta da bir geri çekilme sebep veriyor. Özellikle geçtiğimiz yılın son bölümünde demir çelik sektöründeki o demir çelik fiyatlarının düşüşü, işte sektörün genel durumu, kurdaki düşüşün stok zararı vesaire süreci benzer durumu burada da yarattı ve şu anda da demir çelik sektörüyle birlikte hafif bir toparlanma isteği var ama talep biraz daha zayıf sektörün genelinde. Bu toparlanmanın çok kalıcı bir trende dönüşür mü kısa vadede, en azından bu çeyrekte biraz muamma açıkçası.
Şişe Cam,
Ben grubun şirketlerinin tamamını açıkçası beğeniyorum. Yani bu tarafta özellikle Soda başta tercih sebebimiz olmak üzere Trakya Cam, Soda, Anadolu Cam, Şişe grubu hepsi beğendiğimiz hisselerden biri.
Trakya Cam, Anadolu Cam, Soda Sanayi hepsini beğeniyoruz diyorsun.
Aynen. Hepsini beğeniyoruz. Yani burada Şişe Cam da onların zaten konsolidesi, o açıdan beğendiğimiz uzun vade içinde hala potansiyeli bu yılda gördüğümüz şirketlerden biri.
Facebook'tan Ege Endüstri sorusu var.
Benim oldukça beğendiğim şirketlerden biri. Yıllardır da takip ederim. Çok ciddi bir özvarlık karlılığı yaratan şirketlerden biri. Yani %50'ye yakın bir özvarlık karlılığıyla çalışıyor ve bunu hemen hemen 2012-2013'ten sonraki süreçte hep devam ettirdi. Yani o özvarlık karlılığı 35-40'ın altına düşmüyor. 60'ın belki üzerine çıkmıyor. O bantta bir özvarlık karlılığı var. Son dönemde yine karlılık kuvvetli ve aslında hisse fiyatları yukarı gitti ama piyasa değeri defter değerine baktığımızda özvarlık karlılığındaki artışa nazaran 2,5'lar civarında seyrettiğini biliyorum. Yani o açıdan baktığımızda hala yukarı yönlü potansiyel olduğu kanaatindeyim ama şuna dikkat etmek lazım. Ege Endüstri de diğer bedelsiz potansiyel olan şirketler gibi bu dönemde ekstra yükselişler gösteriyor. Daha sonra bu gerçekleşmezse Nisan-Mayıs aylarından sonra tekrar hızlı bir düzeltmede görebiliyor. Ege Endüstri yatırımcılarının o düzeltmeye karşı da dikkatli olması lazım. Yani bedelsiz potansiyeli bu sırada gerçeğe dönüşmediğinde, haberi gelmediğinde, gelirse zaten bir miktar daha şey olabilir. Ama gelmezse bir düzeltmesini görebiliriz. Ona dikkat etmekte fayda var.
Özel bankalar mı, kamu bankaları mı? Kamu bankaları ise Vakıfbank mı, Halk Bankası mı?
Şimdi şöyle, aslında ben özel bankalar diyorum. Çünkü hala kamu bankalarının ticari bankacılık faaliyetlerinin yanında kamusal bazı sorumluluklar üstlendiğinde görüyoruz bankalara. Yani mevduat faizlerindeki, kredi faizlerindeki düşüşte, konut kredilerinde vesairede işte kredilerin yapılandırılmasında. O nedenle bu dönem biraz daha hani ticari faaliyet kamusal yarar. Şimdi Toplumsal ekonomi için ya da büyük çerçevede hangisi daha faydalı o tartışılır ama yatırımcı gözüyle baktığınızda yatırımcının amacı karınızı maksimize etmektir. Yani özel diyorum.
Peki kamu yerine özel banka tercih edelim.
Aynen
Eğer kamu alacaksan Vakıfbank mı Halkbank mı alırsın?
Vakıfbank derim. Yani Vakıfbank'ın finansalları açıkçası kamu bankası olması ya da Türkiye bankacılık sektöründeki üzerindeki genel risk olmasa daha yukarı potansiyel sunduğunu düşünüyorum. O tarafta biraz daha Vakıfbank tercih edilebilir eğer illaki kamu bankası düşünülüyorsa.
Bak Can Bey diyor ki BIST 50'ye giren Çemaş'ı bir yıldan beri bekliyoruz. Son 4 aydan beri sabit duruyor. Çemaş.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, yani hissenin herhalde halka açıldığı günkü fiyatlar şu an bölünmelerle vesairelerle herhalde şu anki fiyatla hemen hemen aynıdır. Yani 75 kuruş civarı, yani ilk halka açılışına gidebilecek olur muyuz burada acaba?
Geriye götürebiliyor musun İlhan?
O kadar geriye götürebiliyorsam.
Biraz daha geriye çekebilirsen. Çekebildiğin kadar geriye.
Şimdi halka açıldığı yere gidelim. Yani 2016 daha da geriye gidebiliyor muyuz? Gidebiliriz herhalde ama herhalde orada kalıyor.
Orada kalıyor.
Yani halka açıldığı seviyeler 75 kuruş falan diyelim.
Gidemedi daha fazla.
Yani şu bölünmeler sonrasında oluşan fiyat. Yani ilk açılış o değil ama bugün geldiğimiz nokta hala oradayız. Yani halka açılışından bugüne arada spekülasyonlar olmuş. 75 kuruştan işte 7 liraya gitmiş.
7,5 liraya gitmiş.
Niye gittiği de kendinden menkul. Yani hiçbir şekilde finansalla bir haberle vesaire açıklamak mümkün değil. Geçmişi de var. Grubun tüm şirketlerinde de buna benzer hareketler var. Yani bunların mali tablolarla açıklamak da çok mümkün değil. Ben sebebini bilmiyorsam, hareketi önceden öngöremiyorsam o hisseden uzak durmayı tercih ederim.
Şunu aylık grafiği alırsan belki onunla geri gidebilir daha fazla İlhan.
Yani o nedenle biraz ben dikkatli olma kanaatindeyim. Burada dediğim gibi ciddi manada son dönemdeki o hareketler de zaten bunu gösterdi. Hareket olmaz demiyorum. Aynı şey bunun için de geçerli ama ben o hareketin zamanlaması konusunda bir öngörüde bulunabilmenin mümkün olmadığını düşünüyorum. Eğer hareketi yapan siz değilseniz o nedenle mesafeli kalmak faydalı olabilir kanaatindeyim.
Son iki tane sorum var. Bir tanesi Bağfaş, bir tanesi Turcas.
Şimdi Bağfaş'ta bir yılan hikayesine dönen bu amonyum nitrat, kalsiyum amonyum nitrat fabrikasının süreci var. Yani şirket bununla ilgili siparişler alıyor. En son geçtiğimiz haftalarda yine kan siparişiyle ilgili bir teslimat gerçekleşmişti yurt dışına. Ama o tahkim süreci vardı, ceza almıştı. Bunun Türkiye'de onanma sürecindeyiz şu anda. Bu sürecin bitmesini herhalde bekleniyor. Fabrikanın durumuyla ilgili ciddi kamuoyunu doyuracak bir açıklama yapılması için. Çünkü 2 senedir bir açıklama gelmiyor. En azından bizleri tatmin edecek nitelikte. Bu Türkiye'deki onama süreci tamamlanıp o ceza netleştikten sonra muhtemelen bu Ankan fabrikası ile ilgili şirket tarafından bir açıklama gelir kanaatindeyim. O açıklama geldikten sonra da biraz daha şirket açısından pozitif olur kanaatindeyim. Yani buradaki tüm olumsuzluklar bana kalırsa fiyatlandı.
Bundan sonraki süreç artık şirketin de biraz bu konuda belki elini açık tutması, biraz daha şeffaf olması, bu tesisle ilgili süreci netleştirip bununla ilgili kamuoyuna bir paylaşımda bulunması. O tesis çalışmaya başladığında ya da daha doğrusu başladığı açıklandığında muhtemelen hisseye bir katalizör olacaktır. Yeni bir yükseliş başlatabilir. En kötülerin ama geride kaldığını düşünüyorum açıkçası Bağfaş tarafında.
Bir de emlak konut
Emlak konutta şöyle, ben GYO sektörüne genel olarak hala mesafeliyim. Zaman zaman çeşitli haberlerle bu sektörde yükselişler görsek de ben bunların uzun soluklu olmayacağı kanaatindeyim.
geçici olacağını.
Yani bu sene,
Vergi indirimlerinin diğer bacaklarında hareket bekler misin? Yani beyaz eşyada, otomotivde veya mobilya sektöründe uzatılması etki yaratacak mı?
yani şöyle biraz önce bahsettiğim şey, yani eğer teşvikler sektörleri büyütmek için yapılıyor olsaydı ben bu sektörlere koşa koşa alın derdim ama bu teşvikler sektörler daha fazla daralmasın diye yapılıyor. Yani o nedenle hala ciddi bir potansiyel sunduklarını düşünmüyorum. Elbette daha kötüsü olmayacaktır beklentisi var ama piyasa zaten bu teşviklerin, yani KDV, ÖTV indirimlerinin uzatılabileceğine dair bir beklenti içinde barındırıyordu. Bugün sınırlı bir pozitif etkisini görürüz ama bundan sonraki günlerde bu etki biraz daha nötralize olur.
Üzeyir, çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim.
Böylelikle hisse bülteninin bugün için sonuna gelmiş olduk. Salı günü hisse bülteninde yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
Türkiye'nin yeni nesil yatırım platformu Gedik Trader sundu.